Herkese merhaba arkadaşlar. EBA'da şifre alma işlemi ve girişi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Bu videomuz güncel 2020. Koronavirüsünden dolayı insanlar artık EBA'dan eğitim alma sistemine geçecek. Yani şöyle söyleyeyim, okullar hani bir süreliğine tatil edildi. Eğitimler internet üzerinden bir platformdan verilecek. Bu da EBA denilen bir sistem. Şöyle Google'a girip EBA yazabiliriz. Veya herhangi bir tarayıcıdan, ben şu an Google Chrome kullanıyorum. Şuraya gelip EBA yazmanız bile yeterli. Daha sonra ilk çıkan siteye tıklıyorsunuz. Hatta bunu yapmasanız bile yeni sekme açayım. eba.gov.tr yazıyorsunuz, bu kadar. Buraya giriyorsunuz. Şu an site biraz hızlanmış. Muhtemelen yoğunluk hafifledi. Gündüz çok yoğunluk vardı. Site çok zor açılıyordu. Eğer site biraz zorlarsa sizi açılmakta, kapanmakta, o zaman farklı bir saat diliminde deneyin. Şu an bakın giriş, öğretmen girişi yapılabiliyor, öğrenci girişi yapılıyor ve veli girişi yapılabiliyor. Biz öğrenci girişi yapacağız. Siz bunlardan öğretmen, veli, bunların herhangi birini tercih edebilirsiniz. Öğrenciye tıklıyoruz. Ekranları gayet güzel burada. Şimdi bir TC numarası ve şifreyle giriş yapmamız gerekiyor. Benim hani TC kimlik numaram var, tamam biliyorum ama şifremi bilmiyorum. Eğer daha önce bir EBA hesabı açtıysanız şifremi unutuma tıklayın. Eğer bir EBA hesabı daha önce açmadıysanız hesap oluştura tıklayın. Ben bu videoda EBA şifre alma işlemini anlatacağım. Yani hesap oluşturma işlemini ve giriş işlemini anlatacağım. O yüzden EBA hesabı oluştura tıklıyorum. EBA demek Eğitim Bilişim Ağı. Gayet güzel bir sistem. Hani 7/24 ulaşabileceğiniz bir eğitim platformu. Yani okuldan bağımsız. EBA hesabı oluştura tıklıyorum. Ve bizden istediği bilgiler bunlar. Hatta şuraya biraz yakınlaşalım ki belki telefondan izleyen arkadaşlarımız vardır. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Veli Bilgilendirme Sistemi doğrulama kodu. Buralarda hiç işimiz yok. Biz sadece şuradaki 4 girdiyi girdikten sonra artık kullanabileceğiz EBA'yı. Güvenlik kodunu girin diyor. Güvenlik kodu 5647'ymiş. Şu yukarıdaki yazıyı giriyorsunuz. Yani siz 5647 değil. Burada ne yazıyorsa şu yukarıda ona gireceksiniz. Ben şöyle bir göstereyim de yanlış anlaşılma olmasın. Daha sonra TC kimlik numaramızı gireceğiz. TC kimlik numarası zaten videoda görünmeyecektir. Ben şuraya kopyala yapıştır yapacağım. Ben daha önce TC kimlik numaramı bir not defterine yazmıştım. Şöyle. Buraya TC kimlik numarasını yazın böyle. Bunu tabii TC kimlik numarasını size özel bir numara 11 karakterli. Daha sonra buradan kopyalayın. Gelin şuraya yapıştırın. Öğrenci numarasını girin. Öğrenci numaramızı giriyorum. Daha sonra nüfus cüzdanı seri numarası veya cilt numarasıyla giriş yapılabilir diyor. Yeni kimliklerde seri numarası ön kısımda. Hatta göstereyim. Yeni kimliklerde seri numarası bakın tam da şurada. Bu da 9 karakterli bir şifre oluyor. Seri ve no birleşik. Eski kimliklerde seri ve no ayrı. 9 karakteri yan yana yazarak gireceksiniz. Yani çok zor bir şey değil. Yani bakın şurada sayalım hatta kaç karakter olduğunu. 4 burada, 5 de şurada. Toplamda 9 karakterden oluşan bir şifre. Yeni kimliklerde böyle. Eski kimlikleri görelim. Eski kimlikleri görmeden önce ben şuraya seri numarasını yapıştırayım. Benim kimliğim çünkü yeni kimlik olduğu için. Hatta bu bir yeğenimizin hesabını şimdi oluşturuyorum. Eski kimliklerde de şöyle yapıyorsunuz. Ben şuradan internetten bir kimlik örneği bulayım size. Daha şurada açık vardı. Eski kimliklerde de cilt no'yu kullanacaksınız. Ya şuradaki cilt no'yu ya da şurada bir oluşan karakter vardır. Burada bir seri numarası vardır. Şöyle bunu biraz küçültelim de. Atıyorum A2 olsun. Şuraya yazalım. Şurada bir de no diye bir şey vardır. Eski kimliklerde. Şunu şuraya koyduk ya. Niye yazamıyorum? Neyse, atıyorum şurada 7 yapalım. Dolu bir kimlik üzerine. Ya şuradaki cilt numarayı yazacaksınız. Cilt numarasını gördünüz değil mi? Cilt numarası eğer kabul etmezse başındaki sıfır varsa cilt numarasının başındaki sıfırı silin. Belki sıfırda problem çıkartıyor olabilir. Eski kimliklerde de bakın şurada bir numara var. İki tane numara var. Bunları toplayınca bakın 3 karakter şurada var. Hatta şunu kırmızı yapalım da. Şurada da 3, 6 tane karakter var. Toplamı 9 yapıyor. Yani bunları yan yana yazmanız gerekiyor seri numarası kısmını. Bakın burada var. Bir de şurada var. Şunları yan yana yazacaksınız. Seri ve no'yu birleştireceksiniz. Yani burada bizim yazacağımız kısım ne olur biliyor musunuz? Y07, şuraya yazayım. Şunun için sarı renk yapalım. Yeşil yapalım. Y07 11 32 23. Bu da internetten bulduğum bir kimlik tabii. Şöyle bir numaramız olur bunun için. Şunun içine ne olur? A08 98 88 71. Eğer hata verirse şunların arasına bir slash koyabilirsiniz ya da şunları tek tek yazabilirsiniz. No kısmını yazın önce. Bunları deneyin yani ihtimalleri ama bu şekilde açılacaktır muhtemelen. Eğer hata alırsanız bu numaralarla ilgili bir yerden bir yere yanlış giriyor olabilirsiniz. Şu Y07 şeklinde deneyin mesela sadece o kısma yazmayı. Ya da sadece şu kısmı 11 32 23 şeklinde deneyin. Veya arasına slash koyarak deneyin. Ama 9 karakterli olacaktır. Çünkü yeni kimliklerde neydi? 9 karakterdi. Burada da 9 karakter olması lazım diye düşünüyorum. 2, 4, 6, 9. Yani çünkü oradaki karakter sayısının tamamlanması. Girdik ve giriş yap diyoruz. Yerimizi doldurduk. Sisteme bakalım giriş yapsın. Giriş yapınca da yine bakalım bizden hangi bilgileri isteyecek.
Bu işlemi yaparken donabilir. Ben şu an tekrardan yapacağım. O yüzden şuraya tüm bilgileri tekrardan yazacağım. Daha bir geri yapacağım. EBA hesabı oluşturacağım. Aynı işlemi hızlıca bir daha yapacağım çünkü dondu. Telefonda da yapmak bundan aynısı zaten. Şimdi arkadaşlar burada şifremizi girdik. Kopyala yapıştır yaptım yine. Mail hesabımı girdim. Ondan sonra telefon numarasını girdim. Telefon numarasını gireceğim şimdi. Telefon numarasını girip şifre oluştura tıklamamız yeterli. Yani bu şekilde bu kadar. Fazla bir şey yok. Bu bilgileri de şu yüzden giriyoruz. Hani buradaki mail ve telefon numarasını eğer EBA şifrenizi unutursanız yeni şifre almak için bunu kullanıyorsunuz. Yani şifrenizi unuttum. Şifre oluştura tıkladık. Artık EBA'ya giriş yapabiliriz. EBA'ya gir diyoruz. Ve EBA sistemine girdik artık. Şimdi bakalım. Şuradan sayfam deyip kendinize ait sayfaya gidebilirsiniz. Ve bakın burada dersler sayfamız var. Akademik destek, mesleki gelişim, sizden haberler vesaire. Covid ile ilgili bilgilendirme. Çok güzel site yapmışlar. Bunu tabletten, telefondan ziyaret edebilirsiniz. Benim önerim bir tane laptop alıp, hani çok pahalı olmayan 2000 lira, 2500 lira bandında bir laptop alıp bunu da kullanmanız olur. Tabii elinizde ne varsa onu kullanın öncelikle. İkinci el cihazlara bakabilirsiniz. İnternetten bir araştırabilirsiniz. Bu şekilde yani EBA'nın sayfası. Kendimize ait sayfa açılsın diye sayfama tıkladım. Yani EBA'nın sistemi bu şekilde. Şu sayfama tıklayınca size özel sayfanız çıkıyor. Şuradan şifre değiştirebilirsiniz. Yardıma tıklayabilirsiniz. Hızlı erişimleriniz var. Dil yönetimi vesaire. Buradan zaten her şeye ulaşabiliyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra. Mesleki gelişim, akademik destek vesaire. Her şeyi online olarak kullanabileceğiniz bir sistem. EBA'yı yapanları tebrik ediyorum. Umarım daha da geliştirilir. Şu sayfamdan kendinize özel sayfaya giriş yapabilirsiniz. Şu an sistem biraz yavaş çünkü koronavirüsü sebebiyle birden geçirdiler EBA sistemine. Çünkü böyle Türkiye ya da Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir duruma hazırlıklı değildir muhtemelen. Çünkü Türkiye'deki bütün öğrencilerin bu sisteme birden girmesi bir DDoS atak gibi olur. Yani DDoS atağı araştırırsınız biraz. Sistem herkes aynı anda yüklenince sonucu çöker, cevap veremez duruma gelir. O yüzden buna günün belli bir saatinde giremediyseniz geç bir saatte girmeyin. Şu an bakın bize özel sayfada açıldı. Buradan istediğimizi takip edebilirsiniz. Yani burası size ait bir platform oluyor. Buradan derslerinizi, EBA portföyünü, sınavlarınızı, kütüphane çalışmalarınızı, her şeyinizi takip edebiliyorsunuz. Bir nevi sınıf ortamı fakat